Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte oldukça güzel bir borcam tatlısı yapacağız. Hem pratik hem lezzetli. İlk olarak çikolata sosunu yapmakla başlıyoruz. Hazır da alabilirsiniz. Fakat ben kendim yapmayı tercih ettim.
Sosumuza başlarken şöyle 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı şeker, 1,5 yemek kaşığı un ve 1,5 yemek kaşığı kakaoyu ekliyoruz. Bunların hepsini güzelce karıştırıp ocağa alıyoruz. Sürekli olarak karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Altını kapatıp kenara alıyoruz.
Tatlımız için sosumuz hazır. Ben bu tatlıda yoğun kıvamlı bir sos istediğim için ölçüleri bu miktarda yaptım. Fakat siz daha akışkan bir kıvam elde etmek istiyorsanız açıklamalar kısmına ölçüleri yazacağım.
İçin muhallebiye geçiyoruz. Bunun için 2,5 su bardağı süt, şöyle yarım su bardağı şeker, 1 yumurta sarısı, yarım su bardağı un ve çeyrek su bardağı nişastayı muhallebi karışımımızın içerisine döküyoruz. Ve ocağa almadan önce biz kendimiz iyice bir çırpalım. Daha sonra ocağa alacağız. Normal muhallebi kıvamını gelene kadar karıştırarak bunu pişireceğiz. Muhallebi kıvamımızı gördüğünüz gibi elde ettik. Şimdi içerisine bir paket vanilyamızı koyacağız ve çırpmaya devam edeceğiz. Muhallebimizi iyice soğutmak üzere buzdolabına alıyoruz. Bu arada biz de krem şantimizi hazırlayacağız. İlk olarak bir kabın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk süt ekleyerek iyice çırpıyoruz. Evet, krem şantimiz hazır. Bu arada ben bir şey yanlış söylemişim. Şimdi ben krem şantiyi ekstradan fazla yaptım. Onu ayrıca yiyeceğimiz için. Normaldeki ölçü bir paket krem şanti ve yarım su bardağı süt. Eğer bir su bardağı süt kullanırsanız 2 paket krem şanti kullanmak zorundasınız ki o kıvamı elde edelim. Şimdi ben dediğim gibi bunun hepsini kullanmayacağım. Yarısını alacağım. O yüzden siz sadece bir poşet krem şanti ve yarım su bardağı süt ölçüsünü alın ki baştan aşağı uyumlu bir tatlı elde etmiş olalım inşallah. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyoruz. Daha sonra şöyle yaklaşık 7 tane kedi dilimizi küçük parçalara ayırıyoruz.
Soğuyan muhallebimizin içerisine hazırladığımız krem şantiyi ekliyoruz. Ve yaklaşık 6-7 dakika kadar güzelce çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi iyice çırptık. Şöyle gösterelim kıvamı. Daha sonra içerisine dilimlere ayırdığımız kedi dillerini atıyoruz ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Ve küçük borcamımızın içerisine bu harcı yerleştiriyoruz. En son üzerine hazırladığımız çikolata sosumuzu şöyle bir kere karıştırarak döküyoruz. Tatlımız hazır. Şöyle gösterelim. Şimdi buzdolabına dinlenmesi için koyacağız. Bir gece bekletseniz çok çok güzel olur. Bekletemezseniz 2 saat, 3 saat, 4 saat artık ne kadar müsaitseniz. Yani özet olarak ne kadar çok buzdolabında kalırsa o kadar çok lezzetli olacaktır. Tatlımız hazır. Ben bir gece buzdolabında beklettim.